Merhaba, ben Ferited arkadaşlar. Bugün Brookhaven'dayız ve evimi temizleyeceğim abi. Ha! Evim biraz kirli arkadaşlar. Bugün böyle elime arkadaşlar temizlik eşyalarını aldım ve evimi temizliyorum. Hadi bakalım Ferited ailesi, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video, video like atın ve kanalımıza abone olun Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bahçemizdeki çimleri arkadaşlar biçelim. Düt dürüt dürürü, düt dürüt dürürü. Hemen çimlerimizi biçelim arkadaşlar. Oh, mis gibi oldu bahçemiz arkadaşlar. Tertemiz bir bahçe yaptık vallahi billahi arkadaşlar. Dediğim gibi sizler video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel video like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle bahçemizde şöyle budayalım, bir çimleyelim arkadaşlar. Oo, çok güzel Brookhaven'da şehrimiz var arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar gerçekten çok iyiyiz Ferited ailesi. Harikayız Ferited ailesi. Hemen şöyle temizleyelim etrafı da. Çimler etrafa geldi çünkü. Etrafa gelen çimleri temizlemeliyiz ki arkadaşlar. Etraf biraz temiz olmalı. Evet arkadaşlar, hemen temizledik şöyle. Oo, evimiz çok güzel oldu vallahi billahi. Eğer siz de Brookhaven videonun devamının daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu arada yorumlarınıza kalp bırakacağımı and içerim arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi. Hemen şöyle temizleyelim abi. Oh, tertemiz oldu vallahi billahi. Hemen biraz da moplayalım. Bugün arkadaşlar bahçeyi temizliyoruz abi. Amacımız bahçeyi temizlemek. Hadi şöyle bakalım, temizleyelim temizleyelim. Cillop gibi oldu vallahi bahçemiz arkadaşlar. Harika oldu Ferited ailesi. Çimlerimizi de biçtik arkadaşlar. Çim biçme makinesiyle yerleri temizledik abi. Yerdeki süpürgeleri de aldık abi. Evi temizleyelim şöyle. Evimizi temizleyelim arkadaşlar. Evimize de şöyle birazcık yerdeki kırıntıları alalım arkadaşlar. Biraz yemek yemişim. Hemen onları alalım arkadaşlar. Temizleyelim Ferited ailesi. Hadi bakalım Ferited ailesi şöyle. Hemen çamaşır makinemizi açalım. Aa, burası çamaşır makinemiz. Şöyle çamaşır makinemize de arkadaşlar hemen kurutma makinemize de kıyafetlerimizi yerleştirelim arkadaşlar. Oo, tamamdır abi. Evimiz gerçekten süper oldu. Harika oldu arkadaşlar. Süperiz Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok iyiyiz abi. Gerçekten de çok iyiyiz. Evet, evimiz tertemiz oldu arkadaşlar neredeyse. Hadi bakalım şimdi merdivenden de çıktık. Tamamdır. Oo, şöyle dışarıda çıkalım. Hı, bir yerden silah sesi geldi arkadaşlar. Ne oluyor? Olamaz. Tanrı, ne olmuş? İnanamıyorum arkadaşlar. Olamaz. Ay, inanamıyorum. Arkadaşlar polis giremez işaretleri falan yazıyor burada. To, ne oluyor arkadaşlar? Silah sesi geldi Tarık'ın evinden arkadaşlar. İnanamıyorum Ferited ailesi. Silahımı kuşandım, tabancamı ve içeride. Ne oluyor? Olamaz. Tarık iyi misin? Hayır. Tarık. Tarık vurulmuş arkadaşlar. Hayır. Hayır. Olamaz arkadaşlar. Tarık iyi misin kardeşim? İyi misin birader? <laughs> Olmaz arkadaşlar. Tarık vurulmuş. Abi bunu acilen araştırmam lazım arkadaşlar. Tarık arkadaşlar hakkın rahmetine kavuştu. <laughs> Olmaz arkadaşlar. Neyse. <laughs> Bunu Tarık kim yaptı onu öğreneceğim. Ve arkadaşlar Tarık ya bunu, bunu onun yanına bırakmayacağım abi. Evet, evet Tarık görmüş olduğunuz gibi Tarık vefat etmiş arkadaşlar. Birisi Tarık'ın işini bitirmiş abi Brookhaven şehrinde. Böyle bir şey olmuş abi. Şimdi arkadaşlar Tarık'ı yani götürüyorum Ferited ailesi. Tarık'a biraz dua edeceğim. Mezara koyacağım arkadaşlar. Yani böyle kalmasını istemiyorum. Çünkü Tarık'ın işi bitmiş abi. <laughs> <laughs> Olamaz Ferit ailesi ya. O arkadaşlar kim yaptı bunu Tarık'ı? Bunu yap, bunu Tarık'ı eğer kim yaptıysa onun işini bitireceğim abi. Onun işini bitireceğim arkadaşlar. Neyse hemen şöyle koyalım Ferited ailesi, bırakalım. <laughs> Olmaz Ferited ailesi. Şöyle koyalım arkadaşlar. Tarık'ı buraya. Buraya koyduk arkadaşlar. Evet Ferited ailesi, Tarık orada. Şimdi oturuyor. Tarık'a dua edeceğim arkadaşlar. Tarık seni çok seviyordum kardeşim. Seni çok seveceğim. Ee, keşke başına bunlar gelmeseydi. Ama başına çok talihsiz olaylar gelmiş belli ki. Ama sıkıntı yok kardeşim. Ee, hakkın rahmetine kavuştun ama mekanın cennet olsun. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Başımız sağ olsun yazıyorum şöyle. Tamamdır arkadaşlar. O Ferited ailesi. <laughs> Kim yaptı bunu Tarık'a ya? Kim yaptı arkadaşlar? Siz bir tahminde bulunabilir misiniz? Yorumlarda yazın. Sizce Abbas yapmış olabilir mi? Ya da Joker ya da ne bileyim böyle kötü birisi. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı, tahminlerinizi belirtmeyi unutmayın abi. Neyse. Tarık sen çok iyi birisiydin kardeşim. Çok iyi bir insandın. Yani dünyanın en iyi insanı sendin. Dünyanın en iyi arkadaşıydın. Başına bunların gelmesi çok üzücü oldu kardeşim. Çok erken gittin aramızdan. Çok erken ayrıldın aramızdan. Bunu sana kim yaptı? Olamaz. Abi ben evi temizliyordum az önce. Evi temizlerken bir anda silah sesi duydum arkadaşlar ve neye uğradığımı şaşırdım ve bir baktım ki Tarık'ın evinden geldi bu silah sesi arkadaşlar ve Tarık'ın evine gittiğim gibi arkadaşlar polis yazılarını gördüm. Do not cross polis yazılarını gördüm arkadaşlar ve Tarık'ın içeride işinin bitirildiğinin farkına vardım. Tarık senin işini kim bitirdiyse onun işini ben de bitireceğim abi, sen görürsün. <laughs> Arkadaşlar hastaneye getirdim Tarık'ı. Tarık hastaneye geldi arkadaşlar. Tarık'a bir baktıracağım Ferited ailesi, neyse. Vazgeçtim hastaneye götürmekten. Tarık'ı mezara götür koyacağım abi. Evet Tarık, seni çok seviyordum kardeşim. Sen e, benim biricik kardeşimdin ama başına çok talihsiz olaylar geldi. Seni gömüyorum kardeşim. Allah'a emanet ol. E, seni çok seveceğim, tamam mı? He? Tarık iyi misin kardeşim? Kendine gel birader, kendine gel. <laughs> Yaşamıyor arkadaşlar, yaşamıyor. <laughs> Tarık sen merak etme kardeşim. Ben de bir gün senin yanına geleceğim, tamam mı? Bir gün ben de senin yanına geleceğim kardeşim. Hiç üzülme. Hiç moralini bozma. <laughs> Olamaz arkadaşlar. İnanamıyorum arkadaşlar. Başımıza gelenlere bakın ya. Tarık bunu kim yaptıysa onun işini bitireceğim arkadaşlar. Çünkü o yaptığı yanına kalmaz. Yaptığı yanına bırakmayacağım Tarık'ı bunu yapan kişinin arkadaşlar. Ya sen Tarık'ın demek işini bitirsin he. <laughs> Oğlum bittin sen ya. Senin işini bitireceğim abi. Senin işin bitti oğlum. Bunu Tarık kim yaptıysa işi bitti arkadaşlar. Onu bulacağım ama ilk önce arkadaşlar polis olmak istiyorum. Polis olacağım Ferited ailesi ve onu bulacağım abi. Bunu kim yaptıysa onu bulacağım Ferited ailesi. O bulunacak yani, bir şekilde bulacağız arkadaşlar. Bunu Tarık'a kim gerçekleştirdiyse, kim bunu Tarık'a uyguladıysa arkadaşlar bir polise dönüşeceğim ve onu bulacağım arkadaşlar ve onu hapse atacağım. Onu adaletin karşısına çıkartacağım ve işini bitireceğim abi. Hadi bakalım Ferited ailesi, şöyle top, toprak atalım abi. E, Tarık'ı gömdük arkadaşlar. Yani Tarık'ın son günüydü bugün Ferited ailesi. Artık videolarda Tarık olmayacak. Minecraft videolarında da olmayacak arkadaşlar. Çünkü Tarık vefat etti arkadaşlar. Roblox'ta da vefat etti. Gerçekten de vefat etti arkadaşlar. Hakkın rahmetine kavuştu Ferited ailesi. Tarık artık silindi videolarımızdan büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar artık videoları Abbas'la çekeceğiz. <laughs> Olmaz arkadaşlar ya. Olamaz Ferited ailesi. İnanamıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum böyle bir şey oldu.
Ne oluyor arkadaşlar? Aha, mezara düştüm az önce. Neyse, az önce mezara düştüm arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım Tarık, seni çok özleyeceğim kardeşim. Aha, sen Tarık, senin... Hı? Ne? Ne oluyor oğlum? Aha, sana şaka yaptım. Hı? Hı? Nasıl yani? Hı? Nasıl olabilir oğlum? Nasıl sen bana işte he? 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 Nasıl yani? He, şaka. Hı? Allah Allah. Tarık. İşini bitireceğim senin oğlum. Ha, gel buraya, senin gel işini bitireceğim şimdi. Ee, yapma. Al bakalım, işim bitti. Aa, beni sinirlendirdin şu anda. Çok sinirlendim şu anda. İn o arabadan kardeşim. İn o arabadan çabuk. Beni çok sinirlendirdin. Gel buraya çabuk. Ee, gelmeyeceğim. Ee, yakalayacağım seni. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Tarık bana bir şaka yapmış. Tarık az önce bana bir şaka yapmış arkadaşlar. Demek ki Tarık vefat etmemiş arkadaşlar. Tarık yaşıyormuş. Keşke Tarık'ı ilk önce hastaneye götürseydim. Çünkü hastaneye götürmüş olsaydım hastanede ölmemiş olacağı ortaya çıkacaktı arkadaşlar. Yani ve, ve işini bitirmemiş olacağı ortaya çıkacaktı. Tarık var ya, senin işini bitiririm ben. Gerçekten işini bitiririm. Yani adam ol kardeşim. Bu yaptığın şey doğru değil. Vallahi billahi işini bitiririm. Ne yaptığını zannediyorsun sen he? Ne yaptığını zannediyorsun? Bu yaptığın şeyi komik mi zannediyorsun he? Bu yaptığın şeyi komik mi zannediyorsun, onu bana söyle. Komik mi zannediyorsun? Ee, evet. Demek ki beni şakaladı ne? Tarık bu yaptığı şaka hiç komik değildi gerçekten de. Bu şaka, yaptığı şakayı hiç beğenmedim. Eğer bir daha bu şey böyle bir şaka yaparsan seninle arkadaşlığı keseceğim abi. Allah Allah. Tarık'a bakın arkadaşlar. Beni şakaladı resmen ya. Tarık bu şakalaman ne yani kardeşim ya? Ne yapıyorsun? Senin evini yakacağım kardeşim. Senin evini yakacağım şimdi. Görürsün sen. Sen ben senin evini yakayım da gör bakın. Ay yapma. Yakacağım evini. Hemen arkadaşlar Tarık'ın evini yakalım şöyle. Hayır, evim yanıyor. Ha, ha. Evet arkadaşlar, Tarık'ın evini. Tarık'ın evi yanıyor arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle Tarık'ın evi yanar. Çünkü Tarık beni şakaladı. Sen beni şakalarsan böyle evin yanar kardeşim. Beni şakalamayacaksın bundan sonra, tamam mı? Hayır. Ha, böyle yanar evin. Ee, evet arkadaşlar, Tarık'ın evini yaktım görmüş olduğunuz gibi. Böyle yanar oğlum. Arkadaşlar sizler video like atın. Kanalımıza abone olun abi. Video like atıp kanala abone olmayanlar arkadaşlar bizden değildir. Herkes video like atıp kanala abone olsun. Evet arkadaşlar. Rüyanızda beni görmek istiyorsanız arkadaşlar lütfen video like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olanlar rüyalarında beni görüyor abi. Rüyanıza gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım Ferit ailesi. Kendinize çok iyi bakın. Sağda solda iki tane video var. Onlara tıklayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın canım ayım. Görüşmek üzere ve bay bay. Görüşürüz.